Türk oyun sektörü, yerli oyun sektörü altın çağını yaşıyor diyebilir miyiz?
Geliyor. Yani altın çağının başındayız şu anda bence.
Oraya doğru gidiyor yani.
Sadece mobil tarafta değil, yani PC konsol tarafında da ve bağımsız oyunlar tarafında da kıpırdanmalar var. Zaten Türkiye'deki hani PC konsol tarafı deyince full bağımsız oluyor. Herhangi bir publisher'a göbekten bağlı çalışan hiç kimse yok şu anda Türkiye'de.
Evet, şu an yok.
Evet.
Dolayısıyla şu an iki tane önemli projeyi bir değerlendirmek istedik.
Evet. İki tane böyle gözden kaçırılmaması gereken yerli yapım oyun var.
Evet.
Bir tanesi yeni, bir tanesi biraz daha 3-4 ay öncesinin oyunu. Önce Pill Baby ile başlamak istiyorum ben.
Evet.
Talha Kaya'nın yeni oyunu.
Kaya, aynen.
Kaya Bros kardeşiyle ve abisiyle birlikte kurdukları firma ama tek başına devam ettiriyor. Zannediyorum kardeşi Taha, Talha da yurt dışında, İngiltere'de. Taha da yurt dışında bir firmada çalışıyor.
Evet.
Resmen yani One Man Army olarak 2 yıldır geliştirdiği bir oyun Pill Baby Talha'nın.
Ya evet, bizim çoğu bağımsız oyun geliştiricimizin şu andaki olayı birçok şeyi bir ada gibi yapıyor olmaları. Yani
Evet ama bunun getirdiği de çok handikaplar var.
var muhakkak. Muhakkak.
Pek çok videoda da bahsettik. Şimdi hani onunla şey yapmayayım. Yani One Man Army'nin getirdiği bir avantajın yanında pek çok dezavantaj var.
Mutlaka vardır.
Şimdi çok özel bir oyun Pill Baby. Tıpkı Talha Kaya'nın bir önceki oyunu Soul Searching gibi çok kişisel bir oyundu.
Hı hı.
Yani Talha'nın kendi hayatından da öğeler taşıdığına ben canı gönülden inanıyorum. Ondan sonra yazışmışlığımız falan da var.
Hı hı.
Bizatihi tanışmadık ama Talha'yla.
Hı hı. Hı hı.
Oyunun konusu yurt dışına, yabancı bir memlekete yerleşen Anna isimli bir kadını yönetiyoruz.
Hı hı.
Anna bir oyunun başında şeye giriyor, iş mülakatına giriyor ve işe kabul ediliyor. İş de parazit temizlemek. Ama parazitler böyle yamyum, böyle şey hakikaten hani rahatsız edici tipler. Oyunun türü de 2D hack and slash diyebileceğim bir tür. Yani soldan sağa gidip ondan sonra sağa sola şey yapıyorsun.
Enteresan.
Böyle kombolarla o parazitleri temizliyorsun.
Tabii bir temel döngüde ne yapıyoruz oyuna başladığımız andan itibaren?
Abi esasında ama özünde oyunun Anna'nın yabancı bir memlekette, yani bir gurbetçi olarak, bir sığınmacı demeyeyim de gurbetçi olarak çektiği sıkıntılar söz konusu oluyor. Çünkü işe girdiği yerde bir patronu var, iş arkadaşları var.
Uyum süreci en temel.
Oturduğu mahallede işte onunla sürekli dalga geçen bir hamburgerci var. Gidiyor her akşam orada yemeğini yiyor falan. Sürekli bir iş gününü oynuyoruz. İşte bir treni parazitler basmış git temizle, bodrum katını parazitler basmış git temizle. Oyunun ama ilginç yanı şu, senle konuşan karakterler hariç mesela yan questler aldığın, para kazanmak için yan questler aldığın bir yer var. Quest board'daki questleri anlamıyorsun çünkü dili bilmiyorsun.
Çok iyiymiş.
Topladığın parayla, yani işten aldığın, kazandığın parayla dil kursuna gidip dili öğrenmen ve aldığın questlerin ne olduğunu öğrenmen gerekiyor.
Bu çok başarılı bir yaklaşım. Şeye çok benzettim. Persona 4.
Personaları pek oynamadığım için bilemiyorum ya.
Peki döngü, oyunun kendi içindeki döngüsü böyle gerçek zamanlı mı akıyor yoksa sen gittikçe tetikleniyor?
Yok yok, gerçek zamanlı değil. Yani benim tahminim 10 günde falan bitiyor. 10. günde oynuyorsun oyunu ve bitiyor.
Evet.
Ondan sonra ama New Game Plus'ta yeni şeyler açılıyor. Çünkü dil kursundan öğrendiğin, yani yabancı dili tamamen çözdüğünde konuşabildiğin karakterler var. Yani yanından geçerken konuştuğun Veya konuşmaya çalıştığın karakterler sana o dilde konuşuyor. Ben konuşmayı bilmiyorum falan deyip devam ediyorsun.
Çok iyi.
Daha sonra onların hikayeleri de işin içine katılıyor.
Bravo, ne kadar yenilikçi bir mekanik koymuş yani.
Çok çok çok.
Güzel.
Ve oyunun görselliği de ilk başta birazcık böyle itici gibi gelse de kendi içinde bir şeyi var, bir bütünlüğü var. Yani sanatsal bir bütünlük taşıyor. Her şeyi 2D'de çözmüş. Mesela combo yaparken şey var, havada dönerek herkese vur şeyi var. Ama 2D bir karaktersin. Hiç 3D'lik yok. Böyle sanki kağıtmışsın gibi kıvrıla kıvrıla fırt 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 dönüyorsun şöyle.
Bu bir tasarım tercihi olarak kullanmış. Paper Mario biraz havası uyandı bende.
Aynen öyle. Ama bir yandan da birazcık da yetersizlikten kaynaklanıyor. Çünkü iki kişi yapmışlar oyunu. Talha coding, game design, ondan sonra akış vesaire gibi şeylerle uğraşırken grafik kısmında da bir başkası Şeyma Hatip çalışmış. Ama mesela oyunun çok fazla sayıda lisanslı müziği var. Hatta oyunun içinde o hamburgercide bir şey var, jukebox var. Oradan gidip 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 dinleyebiliyorsun. Oyunun hikayesi çok ilgi çekici. Yani sürekli Anna'nın o yabancı dille ilgili sıkıntısı, işte bir kadın olduğu için ona iş yerinde yürüyen <laughs> elemanla olan ilişkileri, patronun bir yandan onu korurken bir yandan da lan acaba beni hani diğer çalışanları göndermiyor, en zorlu görevleri acaba beni mi gönderiyor, ölümüme mi gönderiyor beni şüphesi var. Bir de arada bir arayıp konuştuğu annesi var memlekette. Sürekli de o şey yapıyor böyle, vicdan azabı çektiriyor. O yüzden bence acayip kişisel bir şey. Yani Talha'nın yabancı memlekette çektiği acıları alıp bir oyuna dönüştürdüğünü hissettim ben.
Çok enteresan. Evet. İşte oyun tasarımcısı olmanın, oyun geliştiricisi olmanın bir güzelliği de bence hayatta yaşadığın deneyimleri oraya aktarabilirsin ve bundan bir hikaye çıkartabilirsin.
Evet.
Çok başarılı, eline sağlık.
Ama işte ya dedim ya, tek tabanca çalışmanın getirdiği dezavantajlar var. Bunlardan biri de oyun pek çok böyle bir iki tane daha doğrusu ilginç fikir varken yavaş yavaş o dili anlayabilme falan gibi şeyler zırt diye bitiyor. Yani 2 saatte maksimum 2-2,5 saatte bitiyor.
Hı hı.
Hatta benim korkum 2 saatten kısa bitirip çok refund iade yemiş olabileceği oyunun.
Hı hı hı.
Ben bu kadar kısa beklemiyordum. Bir önceki oyunu Soul Searching daha uzundu mesela.
Hı hı.
4-5 saatlik bir oyundu.
Belki daha yoğun bir deneyim sunuyorsa.
Ha şu var ama New Game Plus'la başladığınızda dediğim gibi yeni hikaye parçacıkları, yeni şeyler açılıyor ve her şeyi anlamaya, yani konuşulan her şeyi ortamda anlamaya başlıyorsunuz. Oyunun bir diğer sıkıntısı da grafikler. Yani ön taraftaki o 2D karakterler değil de arka planlar hakikaten çok, nasıl diyeyim, blend.
Hı hı hı.
Blend'in Türkçesini söylemediğimiz için şu an tek düzeden de tek düze de denmez ona ama yani çok basit arka plan görselleri.
Tek düze.
Özellikle dövüştüğümüz kısımların arka plan görselleri hakikaten Paint seviyesinde yapılmış gibi.
Hı hı.
Hani buna artık bir 2D bir artistik seçim diyemiyorum.
Böyle bir fikri bu şekilde uygulamaya başlamışken sanki oyunun süresini uzatmak daha iyi olabilirdi ama Talha'yı işte Twitter'dan vesaireden takip ettiğim için işin içine finansal endişeler de giriyor.
Hı hı. Hemen takip edelim.
İşte Soul Searching'den istediğini çok bulamamış, bir an önce bunu çıkartması gerekiyor falan gibi gibi faktörler giriyor işin içine.
Hı hı. Ama bu onun iyi bir oyun geliştiricisi olduğu gerçeğini geliştiriyor.
Talha tabii canım, yani hakikaten Türkiye'de çok değerli böyle şeyler var.
Yani tek, evet.
Tekil geliştiriciler var.
Ahmet var mesela. Evet.
Yıllardır Ahmet Kamil Keleş gibi, ismini yanlış hatırlıyorsam özür dilerim, Yunus Ay Yıldız gibi işte Hokus'u falan yapıyor.
Evet, Yunus Ayhan tabii.
Yani tek tabanca şahane oyunlar yapıyorlar bu insanlar.
Aynen.
Ondan sonra hak ettikleri yere maddi manevi ben o bilinirlik olarak, maddi olarak ulaşmalarını çok arzu ediyorum.
Hı hı.
İnşallah olur.
Ulaşacaklardır ama bu arkadaşlar şimdi kendi başlarına proje geliştirdikleri için çok, yani yetenek seti olarak çok round bir hale geliyorlar. Dolayısıyla aslında orta ve büyük ölçekli ekipleri yönetmeye hazır hale geliyorlar diye düşünüyorum. Yani kendi projeleri için, daha sonrası için.
Çok farklı bir şey o. Yani ekip yönetmek veya tek tabanca ben kafamdaki şeyi yaparım. Yani o eseriyle gönül bağı kurma durumu çok yoğun olarak var bu insanlarda.
Evet. Doğru.
Bunun da işte getirdiği pozitif negatif yanlar var.
Evet. Ama tabii ben biliyorum yani mesela özellikle Ahmet çok eski arkadaşım olduğu için kafasında bir ideal olduğunu biliyorum onun. Ama o kafasındaki ideal ölçekli projeleri böyle ekiple yapmak durumunda. Ahmet tabii yani outsource ediyor bazı şeyleri. Yani Pawn Not Dead projesinde mesela outsource ettiğim, takip ettiğim kadarıyla bir şeyler oluyor ama tabii yani %80'i gene işin, %70, %80'i yani kendisinde o kreatif vizyonuyla kendi projelerini aloke edebileceği bir ekip toplayabilirse zaman içerisinde, şimdi hemen zıt diye olacak bir şey değil.
Tabii.
Dağıtacağı bütün işleri daha önceden çok büyük bir kısmını kendi yaptığı için takip etmesi ve parametre bazlı çalışıyor olması konunun için daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet, yani toparlayacak olursam keşke Pill Baby daha uzun olsaydı. Yani anlattığı şey çok güzel, çok değerli aslında ve şeyi hissediyorsun yani.
Anlatma şekli de güzelmiş onun.
Anlatma şekli de güzel, aksiyonu da güzel. Yani ilk başta çok tek düze falan diyorsun o oynanışı ama aslında öyle değil. Yani özellikle zorluğu bir tık arttırdığında kim nereden ne sallıyor, hangi düşmana önce gitsem, düşmanların birbirine sağladığı buff'lar, senin yaptığın debuff'lar falan filan derken hakikaten orada arka tarafta bir şey var. Düşünmeni gerektiren bir dövüş mekaniği var. Keşke hikaye daha uzun olsaydı. Bir tık daha uzun olsaydı daha şey olurdu bence.
Eyvallah.
Tavsiye edilebilir olurdu.
Evet.
Steam'de şu anda 25 liraya satılıyor Pill Baby.
25 liradan şu anda alabilirim.
25 liradan alınabilir.
Süper.
Evet. Yani ikinci oyunumuzda Ankaralı bir ekibin Fire and Steel adlı oyunu.
Evet.
Bu da çok ilginç bir oyun.
Evet.
1000 yıllık uykusunun ardından 2. Dünya Savaşı sırasında bir ejderha yukarısındaki bir çatışmadan dolayı uyanır ve ejderhanın o şeyin de yattığı mağaradan başlayarak yaka yaka Nazi, Alman, Amerikalı tanımadan cayır cayır yaka yaka gidiyorsun.
<laughs> Kim var kim yoksa?
Oyun özelinde bir shoot 'em up.
Evet.
Yerde oluk oluk düşman orduları var. Sen de bir ejderha olarak işte uzaktan attığın ve patlayan şeyler falan ve standart alevlerinle onları dümdüz ediyorsun.
Evet.
Yani oyun bu.
Evet.
Oyun bundan ibaret ama yaptığı tek şeyi de çok iyi yapıyor.
Çok evet.
Savaş gemilerine dalıyorsun, işte İkinci Dünya Savaşı uçakları geliyor, onlarla kapışıyorsun tek başına. Sağlığın azaldığı zaman dalıp birkaç şey yiyip çıkıyorsun falan ve yani hiç oyun senden bana geldi zaten birkaç ay önce.
Evet. Evet.
Sana da onlar göndermiş.
Evet. Evet. Evet.
Hiç haberim yoktu böyle bir oyun geliştirildiğinden, çok şaşırdım. Oyun yani high score kasma oyunu bu arada. Hani hikaye derinliği vesaire de var. Özellikle şey yapmışlar sanki böyle eskiler şeydi ya, dur ajans haberlerini dinleyelim falan. Böyle ajans haberleri sunuluyormuş gibi. Evet ejderha bu sefer Belçika sınırlarındaki güçlerimizi yendi falan filan diye şeyler hazırlamışlar bölüm aralarına.
<laughs>
Hikayecikler hazırlamışlar. Çok keyifli. Ama dediğim gibi Pill Baby'de olduğu gibi bu da kısa.
Evet.
Bağımsız bir geliştiriciden gelen oyun olarak yapmaya çalıştığı şeyi çok iyi yapıyor. Onu söyleyeyim. Yapmaya çalıştığı şeyi sevip sevmediğiniz biraz kişisel bir şey. Ben sevdim. Ben shoot 'em up seven bir insanım.
Severiz. Severiz. Erdal Yılmaz'dan bahsetmek istedim birazcık.
Hah.
Oyunun yapımcısı. Erdal Hocam eski, yanlış hatırlamıyorsam Soba ekibinden. Ondan sonra
Sobe ekibi de bayağı doğurmuş yani hakikaten böyle yani.
tabii kaç tane oyun stüdyosu çıktı oradan. Günün sonunda Ankara'da ve Ankara'da yanlış olmasın yani yine Teknokent'te Galyum Blok'ta olmaları lazım veya oraya yakın bir yerde olmaları lazım. Ben gitmiştim ofislerine ama 5 sene falan oluyor, 4-5 sene önce.
Bayağı eski ekip o zaman.
Evet. Ondan sonra ofislerinde de şey olduğunu hatırlıyorum, böyle gerçekten bir küçük müze gibi bir yer. O inanılmaz eski ilk böyle osiloskop teknolojisi kullanan falan cihazlar var. Oyun cihazları. Ve Ankara seyahatimizi de seninle götüreceğim oraya.
İnşallah, inşallah.
Evet. Selam olsun.
Yani bayağı keyifli oyun. 10 lira 50 kuruş Türkiye Steam satış fiyatı.
Evet. Evet. Hı.
Dönem dönem böyle bu aralar Türk oyunlarına geleceğiz. Çünkü çok fazla şey projede gelmeye başladı, bağımsız proje. İlk videonun açılışında sen altın çağ dediğin şey var ya.
Bayağı geliyor. Evet, bayağı geliyor bu arada.
Yani mobil oyun üretenler, büyük çaplı stüdyolarda çalışanlar da ayrılıp yavaş yavaş kendi şeylerini oluşturmaya başlıyor.
Evet.
Kendi ekosistemlerini oluşturmaya başlıyor.
Evet.
Tabii ki bağımsız oyun geliştiriciliği çok zor. Yani en zorlarından biri.
Hı hı.
Hayatta kalmak, hayatını idame ettirmek zor bu şartlarda.
Çok zor evet. Oyun geliştirmek zor, o hard mode yani.
Tutacağını, tutup tutmayacağını bilmek çok zor. Tabii bu arada şey yapacak, yani düzelecek bu. Eninde sonunda bu Türk oyun sektörü hakikaten dünyada ilk 10'a, belki ilk 7'ye, 6 yürüyecek, o belli yani.
Ya şu an o potansiyel kesinlikle var bu arada.
Bu bağımsız geliştiricilerin hak ettiklerini bulması benim tek arzum. Bundan sonra biraz daha hani ama bak şey gelme sonra bozuşmayalım.
Kesinlikle öyle.
Abi çok iyi bir fikrim var, benden bahseder misiniz? Alfa seviyesinde oyunlar, hatta beta öncesi gelen oyunlara bakmaya bile vaktimiz yok. Yani oyun birazcık daha şey yaptığı zaman, olgunlaştığı zaman lütfen bize gönderin bir fikir beyan edelim.
Evet. Evet.
Yoksa nereden bilelim yani? Ben pek çok böyle alfa seviyesinde, alfadan da önce oyun fikri olan geliyor. Niye çalışmayacağını anlattığımda küsüp gidiyorlar. Küsmemeleri lazım o zaman ve yani küsecekse sormamaları lazım gibi bir durum doğuyor.
Evet yani evet, şimdi projenize özgüven arıyorsanız bunu ancak kendiniz sağlayabilirsiniz. Bizim fikrimizi sorduğunuz zaman biz özellikle birebir iletişim halindeysek yani %100 ne görüyorsak veya kendi deneyimlerimizden naçizane ne damıtabiliyorsak onu mutlaka aktarıyoruz.
Evet. Evet, birebir de birazcık daha acımasız olmak gerekiyor. Çünkü o projenin hayatta olup olmaması o ekibin veya o kişinin geleceğiyle ilgili.
Evet.
Orada biraz acımasız olmak gerekiyor.
Çok da yanılmadık bugüne kadar.
Yok.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, bu iki güzel Türk oyununu bence kaçırmayın. Oynanmayı hak eden oyunlar ikisi de.
Evet.
Sadece biraz kısalar ama çok ümit vaat eden geliştiriciler hakikaten, ikisi de tebrik ediyorum.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sen de iyi bak kendine. Elini kolunu sakatlıyorsun.
Sen de çok iyi bak. Evet, elim çok kötü ya.
Güreşiyorsun orada. Davul gibi olmuş o el.
Çok kötü elim ya.
Toparla, bir doktora göster. Gözünü seveyim ya.
Büyük ızdırap halindeyim. Şu iki parmağım çok kötü ya vallahi. Beyaz kuşak terörü hocam işte.
Böyle de modumuzu düşürürüm. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.